Oh, ne güzel bir telefonmuş. Şöyle biraz fotoğrafımı çekeyim. Hı. Hı. İşte bu kadar. Takvime de bir bakayım. Ne? İki Eylül mü? Abi, iki... Okulun açılmasına çok az kalmış. Olamaz. Çok olamaz, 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 olamaz. Olamaz. Neyse ki eğlenmek için buradayım. Kim konuştu lan? Lan ben konuştum. Sen kimsin? İşte Yusuf. Okullar açılmadan önce bugün seni en güzel eğlendireceğiz. Videolarımla, short videolarımla. La, ve senin de yardımın gerekecek. Hı. Abi o değil de yani takvim iki Eylül iki. iki Eylül iki Eylül yok. Direkt kanalım, direkt YouTube aramalarıma Y alt R Yusuf Y T yazın ve benim kanalıma ulaşın. Şimdi Yusuf girdikten sonra da eğlenceli videoların tadını çıkartın. Ve short videoların da öyle. Oynatma listelerinden ise bazı videolarını da grup video da oynatma listelerine bakabilirsiniz. Ayrıca başka kanallara hakkında kısmına da bakabilirsiniz. İstediğiniz yere de bakabilirsiniz. Ama, ama bugünkü bakacağınız tek şey yaz eğlencesi olacak. Hadi görüşürüz arkadaşlar.